Bilindiği gibi Büyükşehir Belediyesi'nin hizmet alanı yeni çıkan yasayla il sınırlarını kapsamaktadır. Büyükşehir Belediyesi ulaşım planı gereği ve halkın yoğun talebi üzerine diğer ilçelerde olduğu gibi Silvan Diyarbakır arasında da ulaşıma yönelik yeni çözümler geliştirmiş ve Silvan Diyarbakır arasına otobüslerle yolcu taşımaya girişmiş, halka daha kaliteli hizmet vermeye başlamıştır. Bu hizmet verilmeye başlanırken bizler bir takım hatalar yaptık, bir takım güçlerin oyuna geldik ve belediyemizin bu hizmetini çıkarlarımız zedelenir diye karşı çıktık. Bazı yönlendirmeler nedeniyle anlamsız bir şekilde belediye binasına saldırdık ve otobüslerine zarar verdik. Belediyenin camlarını kırdık, partili arkadaşlarımızı yaraladık. Birçok belediye çalışanı ve partilimiz bu saldırı nedeniyle gözaltına alındı. Belediyenin halka yönelik geliştirdiği bu kaliteli hizmete karşı geliştirdiğimiz anlamsız saldırıdan dolayı özür diliyoruz. Değerli halkımız, belediye yönelik yaptığımız anlamsız saldırıdan dolayı başta halkımız ve partimiz, belediyemiz olmak üzere tüm kurumlarımızdan özür diliyor. Göstermiş olduğumuz bu eksiklikten dolayı üzgün olduğumuzu belirtiyoruz. Silvan Minibüs Hattı Kooperatif ve bazı dolmuş sahip ve şoförleri olarak halkın hizmet kalitesinden faydalanmasını engellemeye çalıştık. Kendi çıkarlarımızı halkımızın çıkarlarının önünde gördük. Bizim bu eksikliğimizi bazı çıkar grupları kullandı. Belediyeye saldırmamız konusunda yönlendirmeler yaptılar. Bizler de çıkarlarımızı düşünerek bu oyuna geldik. Halkın hizmetlerden faydalanmasını engellemeye çalışmanın anlamsızlığını idrak etmiş bulunuyoruz. Tek istediğimiz halkımızın, partimizi ve kurumların bizi affetmesini bekliyor. Bir daha asla böyle bir eksikliğe düşmeyeceğimizi söylüyoruz. Halkımızdan, partimizden ve tüm kurumumuzdan tekrar özür diliyoruz. Silvan Minibüs Hattı Kooperatif dolmuş sahip ve şoförleri.